Herkese selam. Her bütçe aralığı için ayrı olarak V.O.K sistemler gelmeye devam edecek demiştik. İşte orta üst segment diye adlandırdığımız seviye için V.O.K Tornado sistemin inceleme videosu şimdi sizlerle. Önce hemen V.O.K Tornado sistemimizi bir tanıyalım. Nasıl bir donanıma sahip ona bakalım. Sistemin tüm özelliklerinden sonra kendisini oyunlarda iyice bir terleteceğiz ve performansını ekrana getireceğiz. İtopya'ya da sistemi inceleme için bize gönderdiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunalım. İlk olarak işlemciyle başlayalım. İşlemcimiz AMD Ryzen 5 5600X. AMD tarafında en sevdiğim işlemcilerden biri kendisi. Çünkü hem bayağı güçlü hem de fiyat olarak üst seviye işlemcilere nazaran çok daha uygun seviyede. 6 çekirdek 12 iş parçacığına sahip. Temel frekans hızı 3.7 GHz ve boost ile 4.6 GHz'e kadar çıkabiliyor. 32 MB ön belleği var ve TDP değeri ise sadece 65 Watt. Oyunlar için genel anlamda ideal bir işlemci. Sistemdeki ekran kartıyla da güzel ikili oldular. Birazdan oyun testlerimizde izleyebileceksiniz. MSI B550M Pro VDH anakart sistemde yerini aldı. Bir oyuncunun istediği her şeyi neredeyse üzerinde barındıran bir anakart. PCI 4 desteği, 2 tane M.2 desteği, overclock desteği, toplamda 128 GB 4400 MHz RAM desteği, 4 tane RAM slotu, bolca USB port sayısı gibi bir kullanıcının anakarttan istediği hemen hemen her şey dediğimiz gibi bu anakartta mevcut. Sadece Wi-Fi desteği yok. Onu da isterseniz siteden MSI B550M Pro VDH Wi-Fi seçeneğiyle değiştirebilme imkanınız var. Ethernet kablosuyla internete girecekseniz zaten Wi-Fi desteği olmasına da gerek yok. B550 chipset şu an B serisinde en güncel chipset bildiğiniz gibi. Bu sayede PCI 4 desteğinden de resmi olarak faydalanabileceksiniz. Sırada RAM'lerimiz var. G.Skill Ripjaws V 2x8 toplamda 16 GB 3200 MHz CL16 RAM'ler sistemde yerini aldı. Hep söylediğimiz gibi artık 16 GB altı standart altında kalmaya başladı. 12 GB RAM sınırını da aşan birçok oyun var. 16 GB RAM şu an bir oyun sistemi için en ideal RAM miktarı. Tabii ki bütçe varsa 32 GB RAM daha iyi olur. Tek tük de olsa 16 GB RAM sınırını aşan Flight Simulator gibi falan oyunlar da var ama RAM fiyatlarının da çok arttığını düşünürsek şimdilik 16 GB RAM gayet yeterli olacaktır. İşlemci, anakart, RAM klasik üçlemesinin neler olduğunu anlattıktan sonra her sistemin oyun performansını belirleyen ana etmen olan ekran kartında sıra. Sistemde daha önce kanalda incelemesini de yaptığımız MSI RX 6700 XT Gaming X ekran kartı bulunmakta. 12 GB GDDR6 belleğe sahip ve 16.000 MHz'de bellek hızı var. Testlerimizde 2650 MHz saat hızlarında gördüğümüz oldu. Birazdan siz de izleyeceksiniz.
Ve çok serin çalışan bir kart. Adeta tüm oyun testlerinde buz gibi çalıştı. Kasa içi havalandırmamızın da tabii ki önemi büyük. O konuya biraz sonra değineceğiz. Kartın yük altında hem fan devri düşük hem de bu sayede son derece sessiz. Kartın tek başına yaptığımız incelemesinde de bunu zaten önemli vurgulamıştım. Sistemi satın alanların karttan çok memnun olacaklarını düşünmekteyim. Şimdi hazır yeri gelmişken ekran kartının sisteme nasıl takılacağını da göstermiş olalım. Sistem ekran kartı montajı yapılmadan geliyor. Bunu hep söylemekteyiz. Kargo süreci esnasında anakartın PCI slotunun herhangi bir zarar görmemesi için ekran kartını siz takıyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlar için şimdi montaj işlemine geçelim. Her zaman olduğu gibi önce kartımızın güç bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Ama öncesinde şu an gösterdiğimiz gibi kart üzerindeki tüm korumaları çıkartmayı kesinlikle unutmayın. Kasa içinde güç bağlantısını yapmanız için bırakılan iki tane 8 pin güç kablosunu ekran kartınızın güç girişi kısmına gösterdiğim şekilde takıyorsunuz. Bu kabloların tam olarak yerine oturduğundan da mutlaka emin olun. Daha sonra kartı yavaşça üstteki PCI slotun üstüne denk getiriyorsunuz ve yavaşça bastırıyorsunuz. Kartın yuvaya oturduğunu anladığınız anda kasaya sabitlemek için gerekli vidalama bağlantısını da yapıyorsunuz. İşte hepsi bu kadar. Artık ekran kartınızın sisteme montajı yapılmış durumda. B550 chipset anakart bildiğiniz gibi overclock'a da izin veren bir yapıda. Tüm Ryzen işlemcilerde overclock olabildiğine göre sistemimizdeki R5 5600X işlemciye overclock yani hız aşırtma yapabiliriz ama bu hız aşırtma için de iyi bir soğutucu olursa tabii ki fena olmaz. O da V.O.K Tornado sistemde mevcut. Cooler Master Master Liquid Light 240 mm sıvı soğutucu sistemdeki yerini aldı. Overclock altında işlemcinizi oldukça serin tutacak bir sıvı soğutma kendisi. Sessiz de çalışıyor, sesiyle de rahatsız etmedi testler boyunca. Bu sistem için uygun seçimlerden biri oldu kısacası. Gelelim depolamaya. Sistemde iki tane depolama var. Biri Seagate FireCuda 510 500 GB M.2 SSD, 3450 MB okuma ve 2500 MB yazma hızı bulunmakta. Windows ve gerekli programlardan sonra birkaç oyun içinde iyi bir alan kalıyor ama tabii ki bu alan yeterli gelmeyecektir. Bu yüzden sistemde bir de Seagate Barracuda 1 TB hard disk kendisine yer buldu. Çok yüksek boyutta olan oyunlarınızın hepsini hard diske atarsınız. Yükleme süresinin daha kısa olmasını istediğiniz oyunlarınızı da M.2 SSD'nize atarsınız. Böylelikle sistemde herhangi bir depolama sorununuz da kalmamış olacak. Depolama sorunu benim de en nefret ettiğim sorunlardan biri çünkü. Peki tüm bu parçalar hangi kasanın içinde ve hangi güç kaynağı sisteme gücünü veriyor ona bakalım. Sistemde Corsair iCUE 4000X RGB temperli camlı siyah renk mid tower kasayla 750 Watt 80 Plus bronz sertifikalı güç kaynağı bulunmakta.
Kasa bir mid tower kasaya göre tam olması gereken genişlikte. Bileşenler kasa içine çok rahat şekilde sığıyor. Hava akışını engelleyecek hiçbir şey yok. Aksine kasanın kablo gizleme özelliği sayesinde hava akışına faydası olan bir durum söz konusu. Ön tarafta USB 3 bağlantısıyla USB 3.1 tip C bağlantıları yerlerini almışlar. Bu USB 3.1 tip C bağlantılarını keşke artık her kasanın ön panelinde görebilsek. Gerçekten çok faydalı olabiliyor. Kasanın dikey ekran kartı takma desteğinin olması da güzel. Bu şekilde isteyen arkadaşlar ekran kartlarını dikey olarak da kullanabilirler. Böyle temperli camlı kasalarda güzel bir görüntü sağlanıyor kesinlikle o şekilde de. Kasa 4 adet fanla geliyor. Corsair iCUE yazılımı sayesinde bu fanlara istediğiniz renkleri ve efektleri atayabiliyorsunuz. Açıkçası hem hava akışı hem ferah iç yapısı hem de Corsair iCUE yazılımı desteğiyle benim çok beğendiğim bir kasa bu. Güç kaynağı da kasayla birlikte geliyor. 750 Watt 80 Plus bronz sertifikalı bir güç kaynağımız var. RX 6700 XT için önerilen güç kaynağı 600-650 Watt olmasına rağmen sistemde fazladan bir güç olması çok iyi. Her zaman dediğimiz gibi sisteme ucu ucuna yeten güç kaynakları almaktan kaçının. Bu sistemdeki gibi fazladan bir güç her zaman cebinizde olsun. Tüm sistemin parçalarını tek tek tanıdık. Her bir donanımın teknik özelliklerine değinerek tüm sistemi anlattık ama bunların birleşiminden doğan sonuç önemli tabii ki bizim için. Yani sistemin oyun performansı. 1080p monitör kullanımının 1440p'ye göre çok daha fazla olduğunu göz önünde bulundurduğum için tüm oyun testlerini 1080p'de yaptım. Zaten MSI RX 6700 XT Gaming X ekran kartının tek başına kanalda incelemesini yapmıştık ve o videoda testlerin hepsini 1440p'de yapmıştık. Kartın 1440p performansını merak edenler o videoya açıklama kısmından erişebilirler. Kayıt programı dolayısıyla 2 FPS bir kaybımız var. Gördüğünüz tüm sonuçlara 2 FPS daha eklemeyi unutmuyorsunuz. Bakalım V.O.K Tornado Sistem 1080p'de tüm bu hit oyunlarda nasıl bir performans sergilemiş? Şimdi hep birlikte her zamanki gibi canlı olarak Gördüğünüz gibi test sonuçları muazzam. RX 6700 XT saf kas gücü olarak gerçekten çok güzel bir kart. AMD'den bu seride Ray Tracing olarak çok fazla bir şey beklememeniz gerektiğini de her defasında söylemekteyiz ama 22 Haziran'da gelecek olan Fidelity FX Super Resolution desteğiyle artık AMD'nin de Nvidia DLSS'ye karşı bir cevabı olacak ve Fidelity FX Super Resolution destekli oyunlarda çok daha iyi sonuçlar alınabilecek. Sistemin fiyatına gelirsek, videonun yapıldığı tarihte 16.999 TL fiyatı vardı sistemin. Tabii ki bu fiyat kura ve kampanyalara bağlı olarak değişebiliyor. Sistemin stoklarla sınırlı olduğunu da hatırlatalım.
Sistem 1440p'de de harika sonuçlar verebilen bir güce sahip. Dilerseniz 1440p monitörle de sorunsuz şekilde kullanabilirsiniz. Çoğunluk 1080p monitöre sahip olduğu için onları da çok mutlu edecek bir sistem olduğunu umuyorum. İnşallah ihtiyacı olan tüm arkadaşlara faydamız olabilmiştir. Kanala destek olmak isterseniz abone olup video bildirimlerini açmanız bizim için son derece yeterli. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.